Evet muhterem müminler, az önce de ifade ettiğim gibi dinimiz hoşgörü dinidir. Bir hadise karşısında öfkeyle, şiddetle hareket etmek yerine ne yapacaksınız? Hoş görüp müsamaha göstereceksiniz insanlara. Şşş, çocuklar, ne gülüyorsunuz lan oradan öyle cıvık cıvık? Ne var gülecek yani ya? Bak, bak hala gülüyor bunlara bak ya. Lan defolun gidin lan dışarı. Defolun gidin dışarı. Hacı amca alın şu haşerelere, alın götürün atın dışarı bunlara. İki tane de şaplak indirin enselerine bunların. Buru buru verin etlerini, cimcikleyin etlerine böyle derilerine. Akılları başlarına gelsin geri zekalıların. Camide gülmek neymiş anlasınlar. Bu ne böyle ya? Milenyum veletleri, cavırın Z kuşağı sizi. Hacı amca iyi vur onlara. Çıkanlara iyi şaplat enselerine. Ha, ha, iyi vurun. Elleriniz dert görmesin. Elleriniz dert görmesin hacı amca. <clears throat> Evet, ne diyorduk muhterem müminler? Müslüman mutlaka hoşgörülü olacak.
Allah'tan hoşgörülüsün hoca. Hoşgörülü falan olmasan demek ki çocuklara güldü diye falakaya yatıracakmışsın.
Asla. Ben asla falakayı tasvip ve tavsiye etmiyorum hacı amca, öyle şey mi olur? Benim tarzım değil bir kere. Ben daha ziyade böyle çocukların hani ellerini hani şu nefis hareketi var ya, o hareketi yaptırıp böyle cetvelle vuruyorsun ya, ha işte benim favori dayağım bu. Yemin olsun var ya, insanın elinden vuruncaya kadar böyle kıvılcım çıkarttırıyor. Öyle böyle değil. Kur'an kursunda okulda hep böyle döverdi hocalarımız bize. Oradan kaldı aklımda. Hey gidi günler. <clears throat>
Yemin olsun psikopat lan bu hoca.
Evet. Konumuza dönecek olursak muhterem müminler, ne diyorduk? Hoş gör sen affet gitsin aldırma diyen Afet Pekkan gibi, yani Ajda Pekkan ablamızın da dediği gibi hoş göreceğiz, affedeceğiz, aldırmayacağız. Söz gelimi biri bir yanlış mı yaptı mesela? Esip gürlemek yerine tatlı dille, güler yüzle doğrusunu anlatacağız, ikna edeceğiz insanlara. Mesela son zamanlarda cami çıkışı para topluyor sözde, değil mi? Yani boş olta atıyoruz resmen muhterem müminle. Ne hamsi ne sazan, hiçbir şeyin denk geldiği yok. Yani böyle olmaz ya, böyle olmaz ya. Yazıklar olsun size ya. Yemin olsun yazıklar olsun ya. Bu kadar da cimri olunmaz ki ama ya. Az buçuk zam geldi işte hayat bağlandı falan filan diye, dolar euro uçtu diye. Yemin olsun ki artık siz de bahane ediyorsunuz, cebinizde akreple geziyorsunuz ama olmaz ki böyle ya. Hayır yani dindarlar olarak sizin herhangi bir sosyal aktiviteniz de yok. Baktığın zaman değil mi? Bir konsere efendim, bir tiyatroya, sinemaya falan gitmiyorsunuz ki bu CHP'liler gibi, muhalifler gibi. Öyle bir şeyiniz de yok. Evden camiye, camiden eve. Yani ne edeceksiniz? Mezara mı götüreceksiniz paraları, anlamıyorum ki ben. Bak demedi demen, yemin olsun cehennemde cayır cayır yanarsınız bak. Kendi paranızla cehenneme odun götürüyorsunuz şu anda. Odun biriktiriyorsunuz, farkında değilsiniz, adamı çileden çıkartman bak. Hasta etmeyin adamı.
Evet. Ne diyorduk? Hoşgörü. Hoşgörü önemli muhterem müminler. Nasıl bir hoşgörüden bahsediyorum? Mesela bizi gören gayrimüslimle mıknatıs gibi kendimizi ve dinimize çekecek bir hoşgörüden bahsediyorum ben size. Anlatabildim mi? Adam cavır ya. Adam cavır bilmiyor arkadaş. Hoş göreceksin. Şimdi bu cavır misal söz gelimi içki içiyor diye, domuz yiyor diye, efendim açık seçik giyiniyor diye, misal işte koltuk altı kıllarını kesmiyor diye. Of leş, pis. Bu ne böyle ya? Yemin olsun bunlar var ya çekilmez insan değil bunlar. İnsan değil bunlar ya. Bunlar başka bir şey muhterem müminler ya. Bunlarla uğraşılmaz ya. Gördüğün yerde küfrü basıp def edeceksin, kovacaksın karşından, huzurundan. Başka bir yolu yok bunun. Başka bir yolu yok muhterem müminler. <clears throat> Evet. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan niza.